Selam. Bugün piknikçilik günümüz. Evden çıkmadan çekmek istedim ama bir aceleyle çıkıldığı için yapamadım. Kiminleyim sizce? Manitam. Manitamla romantik bir piknik yapacağız. Bakın burası. Eşyalarımız da bu şekilde. Hepsini koyunca daha güzel <laughs> olacak. Ve böyle. Böyle işte. Bakalım bir ortaya koyalım. Çok güzel bir gün yapacağız ve kimse olmadığı için harika, huzurlu olacakmış gibi.
Güzel. Aynen.
Neyse hadi. Hadi koyulalım işe.
Açmamız yok muydu böyle bir Can you feel my heart?
<laughs> Rock olmaz bugün, metal yok bugün. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. O zaman biz kurmaya.
Şık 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 şık. O kadar güzel oldu ki anlatamam. O kadar güzel oldu ki. Şuna bakar mısınız? Ay, ben burada oturmaya kıyamam. Dur şunu da ekleyeyim. Şarabımızı ekleyelim hemen. Hala çekiyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Aşırı hoşumuza gitti. Detayları size göstereyim. Zülal şarap içmiyor. Ona şey elma suyu <laughs> aldık. Orada duruyor. Bir anlaşılma olmasın. Tekrarlayalım bundan. Böyle. Bunu da oynarsak diye getirdim. Biz hala başlamadık fotoğraf çekinmekten. <laughs> O kadar güzel ki ama şu an anlatamam. Bu arada burası şeker fabrikasının içindeki göl arkadaşlar. Zülal'le buraya çok geliyoruz.
O kadar huzurluyum ki.
Ama sizi böyle koyabileceğim güzel bir yer yok ya. Hep çimen olduğu için. Zülal şimdi bir yere gitti. Şimdi dönerken beni korkutacak. Var ya burada aşırı romantik bir şey yapılır. Çok güzel, çok beğendim. Şimdi biz güzel güzel müzikler dinleyelim. Ördekler vardı işte ama yoklar bugün. Öyle. Hmm. Ya çok güzel. Ya sizin yeriniz çok kötü ama ya gözükmüyoruz ki, bunu nasıl yapacağız? Soframız da gözüküyor. Allah'ım ağlayacağım sanırım mutluluktan.
Şerefe çilek.
Akşam ettik arkadaşlar. <laughs> Güneş battı gördüğünüz üzere. Bakın şöyle batıyor. <laughs> Piknik alanımız son hali bu şekilde. Bir sürü böcek geldi ya. Böyle aslında daha sakin şey oldu.
Ve bana daha yat yat diyor sen.
Soğumaya başladı yani. Normal olarak da.
Aynen.
Tipimiz kaydı birazcık. Yani kısa bir şey oldu. Çok çekemedim size video. Ama
Kendi halimizdeydik.
eğlendik, anı yaşadık.
Halimizde.
Bayağı iyiydi yani.
Sevildi.
Bir daha yaparız bence. Yazın elbiselerle yaparız. Bayağı iyi olur.
Yok, ben buraya yazın elbiseyle hayatta gelmem.
Çok böcek var ya. <laughs> Aklımız yetirgen kaç kere geldi örümcekler, garip garip böcekler.
Hayatta gelmem.
<laughs> Bayağı çok kötüydü.
Uzunlamasına, yassılamasına her taraf.
Bayağı bağırdık yani biz aa diye. <laughs> Ya ama ben büyük hayvanlardan daha çok korkuyorum. Kedi, köpek gibi. <laughs> Yılan geldi. Etrafı dinleyin bak. <laughs> Kuş cıvıltısından başka hiçbir şey yok. <laughs> Kuş cıvıltısından başka hiçbir şey yok. Bakar mısınız? Aşırı huzurlu bir ortam değil mi? Aa! Ya Zülal bak çekerim seni. Paylaşırım, görürsün. <laughs> Bu arada ben de maymun ses çıkartabilirim ama tabii ki bu marifetlerimi sizlere <laughs> göstermeyeceğim. Özel alanımda kaldı.
Bir tane çıkarsana.
Siz kadar iyi değilim ama.
Cadı gibi iyi biliyorum.
<clears throat>
Sırayla.
Yapabilir miyim bilmiyorum ama bazen oluyor bazen olmuyor.
Yaparsın sen, neleri yapmadın.
Bazen oluyor bazen olmuyor.
<laughs> Cadı gibi gül o zaman.
Ay be, o zaman yüzüm çok çirkin oluyor. Böyle özel yeteneklerimiz var.
Saçlarım berbat.
Bir sonraki günde görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın. Ca cara cara. And another love, another love. Emma. Oh.
Çöpümüz bu kadar çıktı bakın. Piknikte bu kadar çöpünüz çıksın ve onları da çöpe atın lütfen.
Kamu spotu.
Zülal arkandan çığlık geliyor.
Bir şu an olsaydı.
<laughs> Zülal kaçıyor benden. <laughs> Kaçma, gitme buradan. <laughs> Sen olmadan ben asla yaşayamam. <laughs> Manzaramıza veda ediyoruz arkadaşlar.
Şuraya girdi. <laughs> Sanki görmüyormuşum gibi. <laughs> Salak. Şu an Destan gibisin. <laughs> Destan da saklambaç oynadığında böyle saklandığını zannediyor. Yüklerimizle gidiyoruz.
Hepimiz yapıştı
Senin poşetin nerede ha? Burnum aktı. <laughs> Çok fazla köpek oluyor. Çok kez karşılaştık. İniş olmaz bu sefer. Of, burada da korku filmi çekilmez mi be?
Ama hep aynı şey yani.
<laughs>
Romantik komedi çekilmez mi de buraya?
Burada nerede koman romantik komedi?
Romantik.
<laughs>
Piknik yaptık, romantik değil mi yine?
Ya burada komedi çekilir mi? Burası korkunç. Baksana korkunçlaşmaya başladı. Güneşin batışı
Yarasalar.
ve yolumuz. Bakın Erciyes.
Burnum aktı, burnuna kurban.
<laughs>
<laughs>
Başım ağrıyor, başım ağrıyor, başına kurban olayım.
Başım ağrıyor, başına kurban. Ay kurt dedim. Ne?
Üşüdüm ben. Üşüdüm üstümü örsene anne.
Seni örtsene anne, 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 anneciğim.
Anne, <laughs> anne, anneciğim. Yeğenim Buğra Zülal'e bayılıyor. Her şeyine gülüyor.
Ben ona, ben de hayranım.
<laughs> Zülal de Buğra'yı çok seviyor. Harry Potter'a benzetiyor.
Evet. Buğra favorim. Aynı şey gerçekten ama o da Destan'ı da seviyorum canım.
Destan? Aa.
İkisi de.
Ne kadar ayıp.
<laughs> İkisini de seviyorum şimdi. Sen ortalığı karıştırma.
<laughs> Tamam.
Şu an Buğra'dan konuştuğumuz için Buğra.
<laughs> Tamam tamam işlemiyorum.
Ama karika böyle şeye benziyor yani. Bir karaktere benziyor, anladın mı?
<laughs> Şuraya bir yere Burayı koyacağım, <laughs> görürsünüz.
Güzel. <laughs>
Bir dakika, ben üşüdüm, sivit giymek istiyorum. Bir dakika. Sivitimi giydim bakın. <laughs>
Bu ne ki? Anlamadım. Görüyor musun?
Nerede?
Şu arkada bir şey var. Ben öylesine görüyorum.
Göremiyorum ben. Gitme buradan.
Ben olmadan.
Sen olmadan ben asla yaş... Ne ya? Of! Korkutma beni salak. Kaçtır korkutuyor ya.
Siz baştakini göreceksiniz.
Karartalım havayı, görün. Bakın. <laughs> Öyle bıkmışım ki kendimden.
Sen benden gittin.
Sen benden gittin gideli. Biz bu yolu o kadar çok yaşadık ki. Hep bu yolu çekiyoruz.
Hep elimizde neden bir şeyler oluyor?
<laughs>
Yeter. Bir gün sadece yürüyelim.
Gerçekten hep yükümüz var ya. Bu arada bir bilgi, önemli bir bilgi. Ablamgil'in evine artık gidemeyeceğiz arkadaşlar. Taşınıyorlar. Son videomuz pastalı, etli pastalı video oldu.
Güzel.
Stüdyom elimden gitti. <laughs> Buradan lütfen ablamgil'e şikayet bildirin. Aa, bağcığım çözülmüş. Aman. <laughs> Derttaş.
Yürüyemiyorum.
Alayım istiyorsan.
Değiştirelim.
Gel. Ben de videoyu kapatayım da kızın diğer elindekini de alayım ya. Hadi hadi. A, S, D, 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 R, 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 R.
Da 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 da. Ehe. Aha. Aha geldi. Da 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 bye bye.
Evet geldi, bay bay. Selam arkadaşlar. <laughs> Şu an çok sessizdeyim çünkü çok kalabalık bir yerdeyim. Videonun sonunu getirmemişim. Ben aslında bugünle birleştirecektim. Bugünü de haftaya ne olduğunu anlarsınız. Bugüne birleştirecektim. Dedim ayrı ayrı da tatlı oluyor. O yüzden kapanışa geldim. Biraz daha alttan çekiyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.